Bugün birlikte en iyi El Primo kostümü yapacağız. Nerede El Primo? Ha, burada.
Anne.
İnanılmaz kostümleri var El Primo'nun. Bu arada bayağı kostüm olduğu için şunları saymıyorum. Ha, bunları saymıyorum. Bir de El Atomico'yu saymayacağım. Diğer hepsini sayıyorum. Evet, diğer hepsini sayacağız. Geldik El Primo'nun ilk kostümü El Rudo Primo. Çok güzel. Ben bunu bayağı beğeniyorum. Dış görünüş ve efekt olarak. Efekti böyleymiş. Güzel aslında. Çarpınca birazcık. Mutasyon olmasaydı daha güzel görünür. Seni diğer dünyaya yollayacaktım.
Sen dilini böyle yapabilir misin? Bak dudağın.
Ya El Primo. Şimdi El Primo burada. Gelelim El Rey Primo'ya. Ben bunu çok sevmiyorum.
Çok güzel.
Ben çok sevmiyorum. Efektini hiç bilmiyorum. Yapma. Abim. Oğlum yalnız ne yapayım ben bunu? Bu ultisinde zaten El Corazon'un aynısı gibi geldi bana biraz. Çünkü öyle. Bak beni delirtme.
Oha.
<laughs> Çok komik.
Mutasyonlara bak ne kadar fazla.
Geldik El Brovna. Oğlum ben bunu beğeniyorum ama.
Çok garip. Ben o kadar
Çünkü özel sesi var.
Yok.
Var.
Akışlarım.
Var. Özel sesi var. Bak. Dur arkadaşlar. Ben şu yıldız gücünü 2 dakikada bir değişeceğim. Çünkü hile oluyor. Yaktığı için göremiyorum oğlum ulti efektini. Geldik
Anne.
El Dragon Verdoso'ya. El Dragon Verdoso çok iyi.
Bugün birine gideceğiz mi? Yasak mı?
Oğlum El Dragon Verdoso çok iyi yalnız. Ben bunu beğeniyorum. Of, ulti çok iyi. Ben bu oyunu Çin sürümü olarak kabul etmem. Çünkü öyle değil zaten. Bu arkadaşlar bu arada Nus Brawl, haberiniz olsun. Bu yüzden birazcık fazla kostümümüz var. Yalnız internet berbat. Hayır.
İlerlettim. Neyse ilerleyelim. Bunun renk seçeneğine hiç geçemem boşuna. Çünkü gerek yok. Geldik. Of, bayılıyorum bu kostüme, Kaplan El Primo'ya. Zaten buna ne vereceğimizi ben de belli ettim zaten söylediğim diye. Duymuşsunuzdur. Bunun efekti, animasyonu çok iyi. Yalnız ulti atarken de arkasında bir şöyle hızlı gitme gibi bir görünüş çıkıyor. Arkadan yalnız. Ben buna ne vereceğimi belli ettim bile. Lan yeter, bu mutasyon görünüşü niye hep böyle oluyor ben de bilmiyorum. El Corazon. Aa bak bu Kadir Mete'de var. Ama ben bunu beğenmiyorum. Arkadaşımda var arkadaşlar bu. Yani bayağı arkadaşımda olabilir bu. Bir arkadaşımda var o da zaten.
Hangi kostüm?
El Corazon.
El Corazon. Sen de senin efsaneviden çıkan El Primo kostümü.
Hayır, El Corazon. O değil, El Rudo Primo.
Ha, lan sal El Primo.
Bu da.
Kadir'de var.
Tam söyledim zaten.
Allah seni.
Geldik El Mayordomo'ya.
Elma domuz.
El Mayordom. El Mayordomo çok iyi ya. Ben bunu beğeniyorum ya.
Elma domuz. Ne?
Zdamilwer.
Yere düştü. Ay.
Eliver, Eliver. El Mayordomo.
Nerede?
Puf da puf.
Tamam, kapat televizyonu.
Legendary. Geldik oyun kurucu Primo'ya. Ben tüm kostümlerine 10 vereceğim. Şaka yaptım. O kadar veremem. Tabii ki de hepsi o kadar iyi değil. Olma kötü olanlar da var. Ve dahası güzel olup benim beğenmediğim kostümler de var. Aslında güzel görünüşü olan ama benim beğenmediğim kostümler de bu listede olacak. Geldik, geldik, geldik son kostüm el minik köpek balığına.
Ben bunu bilmiyorum oğlum. Ben hatırlamıyorum bu kostümü. Hatırlamayı da istemiyorum. Oha bal. Köpek balığı. Ben bu kostüm efektini falan beğendim. Çarptığında da renkler. Oo, ben bunu ultisi çok beğendim. Ultisi çok iyi. Yemin ki ultisi çok iyiymiş. Al vurdum. Evet, oylamalar, oylamalar. El Rudo Primo'ya kaç veriyorsun?
Kim ben mi? Bakayım Eldudo'ya. Buna ben yok 7 veriyorum.
7. Ben buna 9 veriyorum. Aman ben buna 7 vermem. 9 vermem. 7 veriyorum. 14. El Rey Primo. Geldim, ben zaten az önce söylemiştim. Güzel olup sevmediğim kostümlerden biri bu.
Ne?
Kaç veriyorsun?
El Primo?
El Rey Primo.
El Primo'ya 6.
Ben 4 veriyorum.
Sadece ultisi iyi.
Ben 4 veriyorum.
Sadece ultisi iyi. Başka hiçbir şey. Bir akrep vuruşu topu alana gol.
Arkadaşlar ben 4 veriyorum. Çünkü ben bu kostüm aslında çok güzel ama ben bunu beğenmiyorum.
Akrep vuruşu. Akrep golü.
10 puan. En az puan bu gider. Sanırsam. El Bro. Güzel abi bu ya. Kaç veriyorsun? Ben 8 veriyorum.
Ne?
Buna. El Bro'na.
Browna ben 7.
8. Oo.
Kaç puan aldın?
15 aldı bu toplam. El Dragon Verdoso.
En yüksek
El Dragon Verdoso ya.
yeşil miydi?
Evet.
Ben doğrusu bakayım.
Pembesini yapmayacağım zaten.
Hı. 10.
10 mu? Ben 6.
Ha,
Aman 9. 19. Kaplan El Primo. 10. 10 puan yapıştırırım Kaplan El Primo'ya. Sen kaç veriyorsun Kaplan El Primo'ya?
ben de 8 veriyorum. 19.
18. El Corazon'a ben 6.
El Corazon.
Bak bu da güzel kostüm ama benim beğenmediğim kostümlerden.
El Corazon'a 7 vereceğim.
Ben de 7 verdim zaten. 14. El Mayordomo, ben bunu çok beğendiğim için 9 veriyorum.
Ben de 9 veriyorum.
18. Oyun kurucu Primo ben 10.
Hı?
Oyun kurucu Primo.
Ben 10 değil, ben 7. Ay 8.
Ben 10. 18. El minik köpek balığı ben. Bunu mesela güzel ama ben beğenmem.
Ben çok beğenemiyorum, o yüzden 7.
4. Şaka yaptım. 6.
Çok beğenmediğim için.
16. Kaç veriyorum? 7 mi verdin sen?
Ne verdim?
13 ver. 13 aldık toplam.
Ben
Ve kazanan arkadaşlar El Dragon Verdoso gibi geliyor bana. Çünkü öyle.
evet öyle.
Bu videonun daha sonuna geldik.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Bye bye.